Aşkım evlendiğimizde burada oturalım diyorum.
Fırat sen deli misin? Bu ev bizim tepemize çöker 2 günde. Baksana her yerde fareler cirit atıyor.
Ya sen merak etme. Ben yapacağım her yerini sıfırdan. Hem de kendi ellerimle.
Hadi bakalım göreceğiz.
Ya sen bana inanmıyor musun?
Seni çok özledim.
Asuman. Ben buraya sadece konuşmaya geldim.
Önce ben konuşayım. Ben yaptığım her şey için çok özür dilerim. O zamanlar çok gerildim, korktum, bocaladım. Cengiz'e neden evlendin diye sorarsan da...
Sormuyorum. Bir şey söylemene gerek yok Asuman. Ben artık sana kızgın bile değilim.
Oh çok şükür Allah'ım. Beni affedeceğini biliyordum. Her şey o kadar güzel olacak ki. Ben dersimi aldım aşkım gerçekten.
Asuman, bitti.
Ya seni o kadar mutlu edeceğim ki. Sensiz hayatın hiçbir anlamı yokmuş. Ben bunu anladım. Geç de olsa anladım.
Asuman, bitti diyorum. Ben başka bir sayfadayım artık. Seninle olan kısmına çoktan nokta koydum ben.
Fırat ama biz...
Asuman, biz diye bir şey yok. Çırpınma boşuna. Evet, seni affettim. Ama bu senin tahmin ettiğin gibi bir af değil. Ben seni çoktan yüreğimden göndermişim.
Bak bak böyle konuşma. Eğer bana bir şans verirsen...
Aslında gelmeni sevindim, biliyor musun? Sen gelmeseydin ben de hislerimden emin olamayacaktım. Bu sabah seni gördüğümde her şeyi fark ettim. Artık sana karşı tek bir duygum bile kalmamıştı. Sadece kocaman bir boşluk.
Yok. Bunları sen sinirinden söylüyorsun. Beni cezalandırmak için yapıyorsun.
Hayır. Öyle bir niyetim yok. Sen zaten cezanı çekmişsin Asuman, buraya gelmenden belli. Ben artık yokum. Yolun açık olsun.